Sevgili gençler merhabalar. Paraf Yayınları'nın T Y T denemesinin kimya soru çözümleriyle tekrar birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Ve ilk sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki olaylardan hangileri egzotermiktir? Egzotermik olay öncelikle nedir onu bilelim. Egzotermik olay dışarıya ısı veren, enerji açığa çıkartan tepkimelere biz egzotermik tepkime ifadesini kullanıyoruz. Bire baktığımızda doğalgazın L N G'ye dönüştürülmesi. Doğalgazın L N G'ye dönüştürülmesi, yani L N G'nin mantığı sıvıya dönüştürülmüş halidir. Yani burada ne olmuş maddeniz? Gazdan sıvıya dönüşüyor. Burada gazdan sıvıya dönüşmesi ne demek? Yoğunlaşması anlamına geliyor. Yoğunlaşması demek almış olduğu enerji dışarıya verir. Yani egzotermiktir. İkincisine baktığımızda su buharının kara dönüşmesi. Su buharının gaza dönüşmesi yine nedir? Gazdan katıya dönüşmesi. E yine ne yapmış oluyor? Almış olduğu enerjiyi dışarıya verecektir. Yani yine egzotermiktir. O zaman bir ve iki oluyor. üçe geldiğimizde kesilip güneşe bırakılan karpuzun bir süre sonra soğuk kalması. Bu ne oluyor? Sulu bir meyvedir e, karpuzunuz. E, güneşe maruz kaldığında burada bir buharlaşma söz konusu olacak. Buharlaşma söz konusu olduğu için sevgili gençler bu ne yapacaktır? Sıvıdan gaza geçmiş oluyor. Sıvıdan gaza geçecektir. Yani ne yapmış oluyor? Isı alarak gerçekleşiyor. Isı alarak gerçekleştiği için buna endotermik diyoruz. Endotermik. Bu durumda egzotermik olan ne olacaktır? bir ve iki olan B seçeneği olacaktır sevgili gençler. Ve gelelim diğer sorumuza. Dokuzuncu sorumuz X suda, Y suda ve Z suda çözeltileri arasında gerçekleşen birinci ve ikinci tepkime net iyon denklemlerini görüyorsunuz. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. X, Y ve Z maddeleri suda iyi çözünen katılardır diyor. O zaman bakıyoruz. Tabii seçeneklere bakarak ya da seçeneklerin yönlendirmesiyle bu soruyu çözeceksiniz. Çünkü e, maddelerimizin ne olduğu net olarak belli değil. Sadece net iyon tepkimesi bize verilmiş her iki tepkimeden. Bakalım. Birinci öncüde baktığımızda X çözeltisi gümüş nitrat suda olabilir diyor. Bakın e, birinci tepkimede gümüş iyonu var mı? Var. O zaman X'in gümüş nitratlı bir çözelti, Y'nin de e, bromlu bir çözelti olması beklenir. Yani olabilir mi diye soruyor. Olabilir. Alabiliriz bunu. Doğru diyebiliriz. ikiye geldiğinizde ikinci tepkimenin seyirci iyonları kalsiyum artı iki ve nitrat eksi iyonu ise Z çözeltisi kalsiyum klorür e, olabilir diyor. Yapalım. İkinci tepkimeyi yazabilelim. Bakın ikinci tepkime şurada bir yazayım. X'in gümüş nitrat olduğunu söylemişti. Yani olabilir mi diye ifade etmişti. Olur dedik. Z'ye geldiğinizde de kalsiyum klorür olsun. Bunlar ne yapacaktır? Çözünme, çökelme tepkimesini gerçekleştirdiğinde gümüş klorürü elde edeceğiz. Ve geri kalan diğer yapılarda yani kalsiyum nitrat çözeltimizi oluşturmuş olacağız. Yazamadım. Şunu böyle daha düzgün yazalım. Hatta şunu şöyle biraz küçültelim. Çok büyük olduğu için sığmadı. Evet, şöyle daha iyi oldu. Buraya da ne yazabiliriz? Kalsiyum nitrat çözeltisi diyebiliriz. Şimdi biz buraya ne demiştik? Bakın burası net iyonu temsil ediyor. Zaten tepkimeyi vermiş. O zaman geri kalan şu kısım seyirci iyonlar. Seyirci iyonlar kim olacak? Kalsiyum artı iki ve nitrat eksi iyonu olacaktır. O zaman ikinci öncülde bize doğru verilmiş olacaktır. üçe geldiğinizde Y çözeltisi gümüş ve brom iyonlarını içerir diyor. Şimdi Y çözeltisi gümüş ve bromu içeriyor olsaydı o zaman net iyon denklemimiz bize verildiği gibi olmazdı. Bakın burada net iyon tepkimeniz yer alıyor. Şuraya bakın. Pardon, şu birincisine bakalım. Net iyon tepkimeniz bu. Y'niz de eğer bunlar içeriyorsa net iyon tepkimesiyle bunlar aynı olamaz. O yüzden e, üçüncü öncülünüz yanlış olacaktır. Cevabımız bir ve iki olan C seçeneği olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. onuncu sorumuz. Yukarıdakilerden kaç tanesi soluduğumuz havanın kirlenmesine neden olan etkenlerdendir diyor. Volkanik patlamalar tabii ki soluduğumuz havayı kirletir. Orman yangınları kirletir. Fosil yakıtların aşırı kullanımı kirletir. Toz fırtınaları solunum zorluğu çektirebilir bize. Endüstriyel bölgelerde fabrika bacalarından çıkan gazlar filtre takılı değilse hepsi de olumsuz sonuçlar doğurabilir. O yüzden cevabımız E seçeneği olan beş olacaktır. on birinci örneğe geldiğimizde I U P A K'ya göre on yedinci grupta yer alan elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi öncelikle on yedinci grup dediği şey aslında yedi A grubu olduğunu bilelim. yedi A grubu. O zaman hemen şuraya yedi A gruplarını bir yazalım. Şöyle size bir yedi A grubu elementlerini çizelim. Şöyle bunları çizsek yeterli. Kim vardı? Flor vardı, klor vardı, brom vardı ve iyot vardı. Bunları bilsek yeterli. Halojendirler diyor. yedi A gruplarına biz ne diyoruz? Halojen diyoruz. Birliklerinde eksi bir ile artı yedi arası yükselgen basamaklarına sahip olabilirler. Flor dışındakiler evet. Flor için sadece eksi bir demesi yeterli olur. Bu da doğru. Son katmanlarında yedi elektron bulunur. yedi A grubu son katmanda yedi içerdiği için direkt zaten değerlik elektron sayısı yedidir. Bu da doğru bir bilgidir. D'ye geldiğinizde hidrojen ile oluşturdukları bileşiklerin sulu çözeltisi asitik özellik gösterir. Hidrojen florür, hidrojen klorür, hidrojen bromür, hidrojen iyodür. Bunlar hepsi nedir? Asitik özellik gösterir. Doğrudur. Oda koşullarında tümü gaz halindedir demiş. Hemen bakıyoruz. Bakın burada flor ve klor oda koşullarında gazdır. Bromunuz sıvıdır. İyotunuz katıdır. O zaman oda koşullarında hepsi gaz halindedir demiş. Yanlış olacaktır. Diğerlerini ayırması gerekiyor. Flor ve klor sadece gaz fazında demesi yeterli olacaktı. Ve gelelim on ikinci sorumuza.
Bir çözeltide hidroksil iyonu derişimi arttıkça pH değeri artar diyor. Hidroksil iyon derişimi arttıkça pH değeri artar. Yani bazik özellik artar. Doğru. Nötr çözeltilerin pH değeri yoktur. Yanlıştır. pH değerleri ne olacaktır? pH eşittir yedidir. Bir çözeltide hidrojen iyonu derişimi arttıkça çözeltinin asitlik karakteri artar. Hidrojen iyonu asitliği, hidroksit iyonu da bazlığı temsil ediyordu. Bu da asitlik karakterini artıracağından doğru bir bilgi. Biz hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Cevabımız B seçeneği olan iki olacaktır sevgili gençler. Ve gelelim on üçüncü sorumuza. on üçüncü soruya baktığımızda yukarıdaki olaylardan hangilerinin sonucunda maddenin kimyasal türü kesinlikle değişir diyor. Şimdi kimyasal türlerimiz bizim neydi? Atom, molekül ve iyondu. Elektron alan bir tanecik diyor. Şimdi bir taneciğin elektron alması durumunda eğer nötr hale geliyorsa iyondan atoma dönüşmüş olacaktır. Burada olabilirdi. Ama aynı zamanda bir elektron alarak yine iyon halinde de kalabilir. Bize kesinlik sorduğu için bunu alamayız. Elementlerine ayrışan iyonik bağlı bir bileşik. Elementlerine ayrıştığında ne yapacaktır? İyonlarına dönüşecektir. O yüzden farklı bir kimyasal türe dönüşmüş olacaklar. Doğru alabiliriz. Gaz halinden katı hale geçen bir tanecik. Burada ne olmuş? Sadece fiziksel hali değişmiş. Yani gazdan katıya geçiyor. E, kimyasal türü değişiyor mu? Değişmiyor. O yüzden üçü almıyoruz. Cevabımız yalnız iki olan B seçeneği olacaktır. Ve gelelim son sorumuza. on dördüncü, on dördüncü soruya baktığımızda homojen katı sıvı karışımların ayrıştırılmasında aşağıdaki ayrıştırma yöntemlerinden hangisi kullanılır? Şimdi katı sıvı homojen karışım. Aklımıza kim gelecek? Tuzlu su, şekerli su gibi yapılar. Bunları da kaynama noktası farkı ile ayrıştırabiliyoruz. Hangi teknikte? Tabii ki basit damıtma tekniği ile kullanıyoruz bu durumu. Ayrımsal damıtma neydi? Ayrımsal damıtma da sevgili gençler homojen sıvı sıvı karışımları için geçerliydi. Bu da alkollü su aklınıza gelsin. Yüzdürme, özütleme, ayıklama, süzme gibi e, ayrıştırma teknikleri heterojen karışımlar için geçerlidir. Bu durumda cevabımızın A seçeneğinin olduğunu görüyoruz. Evet, bu şekilde Paraf Yayınları'nın T Y T denemesinin soru çözümlerini yapmış olduk. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.